Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir iki üç dörtlük oyun çekiyoruz. iki iki üç dörtlük. Yanımda Hasan abim var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu oyunlardan birini seçeceğiz.
Arkadaşlar.
Hı.
İlk sen seç istediğini.
Ne olsa bu mu olsa?
Ne istiyorsun? İstediğini seç. Sıra sıra zaten.
Bence bu olsun.
Tamam.
Biraz değişik de bari.
İki kişilik player.
Evet.
Şimdi Yunus buna bak.
Hı, istiyorum. Hı, tercih böyle. Tamam.
Bu oyun böyleydi değil mi? Ben yeni hatırladım. Yunus sen yanlış yaptın bu arada. Ben de yanlış yaptım. Seninkisi daha çok benziyor. Yüzde sıfır. Ben bu oyunu yeni, yeni anladım ama dur. Yapacağız.
Şimdi tacı böyle, kıyafeti böyle, böyle, böyle. Rengi neydi ya? Yeşildi herhalde.
Yunus benden bakma.
Tamam. Hatırlayamıyorum. Herhalde yeşildi. Evet. Hmm. Tacı.
Ben daha bir şey hatırlamıyorum, bakma.
Ha. Şimdi bu hop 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 böyledir. Bu hmm.
Bunu hiç hatırlamıyordum ben. Bir şeyler sana.
Ya ha, oy olmadı ya. Şu böyle. Ne olmadı. Ay yirmi yirmi eşit.
Evet. Dur, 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 dur. Tamam şimdi.
Aynı yapmışız. Ha şeyde boynuza.
Şimdi benim istediğim bu oyun.
Hı hı.
Şurada bir tane araba çıktı. Dikkat et. Hangisini istiyorsun?
Hangi? Sen sen sen.
Ha, ben seçiyorum.
Cetvel mi? Ne alaka?
Ama bunu istiyorum ben. Yeni bir araba oyunu bu da arkadaşlar.
Aa.
Yan taraf, yanlış taraftan gidiyorsun Yunus.
Ya anlamadım ben bir şey. Ha böyle. Ha anladım dur. Ay. Hı. Ya. Hı.
Hayır, nereye?
Zormuş bu araba oyunda ya. Kayıyor. Değil mi?
Evet, kayıyor, drift atıyorsun.
Oy.
Yeah. Yeah boy. Sıra sende.
Hı. Ben yeni çıkan oyunlara bakacağım. Bu.
Bu. Tamam.
Bu ne gerçekten?
Bende hiçbir fikrim yok.
Ha. Böyle.
Uy.
Ya şunu bir alamadım gitti. Ye aldım. Yunus sen kaçmalıyım. Hayır.
Çok iyi.
Evet.
Oyun da güzelmiş.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika geliyoruz.
Yunus dur direkt.
Vazgeç, vazgeçtik gelmiyor. <laughs>
<laughs> Şimdi yeni çıkan oyunlardan da şunu deneyeceğim. Şu merak ettiğim bu. Gözden açmış öyle.
Bir benim.
Diş çekeceksin. Aa, bunun oyuncağı var. Ben reklamda görmüştüm.
Aa.
Hatırladın mı Yunus?
Hmm.
Bu aslında biraz şans oyunu yani.
Hı hı. Aha.
Hayır hayır ya. Şanslısın. İstediğini seç buyur.
Hmm.
Bu yeni gelmedi.
Vazgeçtim vazgeçtim ya. Bırak.
Olmaz. Öyle olmaz şimdi. elli. Sıra sende. Hadi yap Yunus.
Dur. Hop.
Sanki matematik hesaplama.
yetmiş beş. Güzel.
Beni geçemeyeceksin.
Geçtim. Bu biraz daha hızlı.
Gel yüz elli.
Oo, nasıl get nasıl getirdin?
Ortada. Şans valla. Tam ortaya denk getirdi. Bom.
O ben de getirdim.
Sen de yüz elli.
Aa, şey e, ben ortaya getirdiğim için iyi.
Of ya. Şimdi şimdi şimdi.
Sıra sende.
Şu pengueni merak ettim. Çok tatlış gözüküyor.
Ha, ben bunu galiba biliyorum ya.
Ben bilmiyorum bu arada.
Ha, biliyorum ben biliyorum evet.
Yok yapamadım.
Bir tane şey bitti.
Hadi. Ha. Tamam. Hı, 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 hı. Şimdi hop.
Yapamadım.
Şuradan şeker de geliyor mu? Gelmez ya.
Geliyor mu? Gelmedi.
Hı. Hiç olmadı.
Bunun gitmesi bayağı bir zor.
Hı hı.
Acaba birbirimize mi çarptırıp gittireceğiz?
Öyle de var ama. Bazen.
Böyle oyun yoksa çok zor.
Tamam. Hı, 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 hı. Allah, çok iyi yaptım. Hop. Bir de bir de tutturursam.
Hayır, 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 tutturma.
Tutturdum. elli mi olacak?
Hayır.
yetmiş beş hadi. yetmiş beş.
elli elli.
yetmiş beş. yetmiş beş mi elli mi ya?
Bilmiyoruz.
Böyle. Ama ortasında da. Ama beni itebiliyorsun da. İtme. Arkadaşlar.
Ben bu oyunu hiç sevmedim ya. Böyle.
Evet. Ama biraz güzel olmuş değil mi? Hop.
Sadece pengüçler tatlı pengüçler.
Hı, hı, hı. Hop. Güzel.
Arkadaşlar açıklamaya kanalım Arkadaşlar kan açık kanalım var benim de, açıklamaya koyarız demiyoruz.
Ben biraz hızlı atacağım. Koyarız.
Abone olurlar mı Yunus?
Olsunlar. Bildirimleri açsınlar. Like atsınlar. Sıra sende. Bunu da yap, yapsın bitelim. Zaten sıkıcı. Böyle oyun. Değil mi? Ben elli ya da yetmiş beş almışım.
Ben de yirmi beş.
Sen zaten yirmi beş.
Neyse sen kazandın. Gel hadi istediğin seç.
Hı. Sıra bende. Ben tank seçmek istiyorum.
Bu da son oyunumuz olsun.
Ama öf.
İstediğin seç.
Hı. Bu, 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 bu.
Bunda sınırsız mermi var.
Tamam, bu olsun. Bu tek şunları. Bu da son oyunumuz olsun.
Aynen. Çünkü video bayağı uzuyor.
Ben bu tank savaşlarında iyi dedim. Bazen sana abim iyi olabiliyor.
Yeah yeah yeah.
Nasıl abi?
Yani son kez daha bir oyun oynayalım.
Bir, bu da son oyun.
Aynen. Ee, yok.
Bu olmasın.
Zaten yanlışlıkla bastım. Son olarak sana var ya. Sana bu araba yarışında kafa tutuyorum.
Tamam, bu araba yarışı zaten kolay gibi.
Ve bu.
Ben orada takıldım ya. Takılmasaydım var ya. Bu oyunda haksızlık var. Dur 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 Yunus, bu oyunda haksızlık var.
Ne oldu?
Dur şey nerede?
Aha bak.
Bu oyunda haksızlık var. Orada şey oyunculuğu. Ya da map'ler gelmiş yeni haritalar. Arkadaşlar ben bu arada e, mavi olanım. Yanlış olan gelen ben. Haksızlık var. Bana ne bana ne. Oynamıyorum. Hadi arkadaşlar.
Haksızlık yok.
Arkadaşlar video uzuyor. Hadi bay bay. Bay bay diyorsunuz. Bay bay.
Bay bay.